İmamoğlu deyince aklıma benim tatil geliyor.
Hayal kırıklığı.
Boş.
Adam tatil başkanı.
Süper bir adam yani.
Bence kötü.
Allah şerrinden korusun. İnşallah o gider de onu aratmayacak biri gelir dilerim Allah'tan.
Bence çalışan birisi.
Ekrem İmamoğlu bence şovmen, proje bir adam, İstanbul'da yaptıkları meydanda.
İyi bir arkadaş.
Adam tatil başkanı. İmamoğlu'nun vatandaş bir defaya mahsus öyle şakasına seçti onu ama şu anda oy veren de pişman. Adam her yerde alayına balayına gidiyor ya, hayatını yaşıyor ya. Ben su faturalarını ödemiyorum ki adam tatil yapmasın diye. Ulan bize hizmet yapmıyor ki, on altı milyonu yemeğe gelmiş ya. Bırak on altı milyona bir şey verdim var Allah aşkına ya.
Sen ne Ne
Metrolar duruyor ya. Bırak Allah aşkına ya.
Gidiyorsun kayak merkezlerine. Şimdi nereye gideceğiz? Sırada neresi var? Nerede yüzerim, nerede gezerim onu peştesin.
İmamoğlu Beylikdüzü'nde ne bok yedi? Yalanı dolanı eline almış bir tane peçete terini siliyor. Beylikdüzü'nde dolandırmadığı, çalmadığı yer mi kaldı? Eskiden hırsızlık ayıptı. Şimdi hırsızlık meslek olmuş bu ülkede. Adamın her tarafı oynuyor ya. Beylikdüzü'nde oturuyorum. İmamoğlu'nun karakterini, kişiliğini, benliğini oturduğu sitede İmamoğlu'nu tanıyan insanlar olsaydı İmamoğlu'nu oy vermezdi. İmamoğlu bir daha İstanbul Belediye Başkanlığı kazansın, ben bir milyon dolar vereceğim ona. Her tarafı oynuyor babacığım ya. Elini almış peçeteyi, götü sıkıştığı zaman kendini siliyor.
Ondan gelecek hayırlar bu millete müstahak. Allah Tayyip'i başımızdan eksik etmesin.
İstanbul'u yönetemeyen beceriksiz belediye başkanı. Türkiye'yi yönetmeye kalksa tatilden çıkmaz, tatilden dönmez. Yaptığı tek şey tatil, sel oluyor tatilde, karda balık yemekte. Bu adam bir proje. İmamoğlu beceriksiz, yaptığı bir şey yok.
Süper. On numara.
Hayal kırıklığı. Biz aslında biraz daha iyi şeyler olacağını bekliyorduk. Destekliyorduk ama maalesef beklediğimiz gibi olmadı. Birçok şeyde eksiklikleri oldu.
Adamın bir dediği bir dediğini tutmuyor ki. Bir bakıyorsun camide, bir bakıyorsun içkili meyhanede. Nasıl güveneceğim bu adama?
Çok memnunum. Ekrem İmamoğlu'ndan Allah razı olsun. Bir de adam çalışıyor yani. Görüyoruz metrolar çalışıyor. Çalışmıyor diyenlere inanmayın.
Boyuna tatilde görüyoruz. Haberlerde, televizyonlarda görüyoruz.
Bir sözü iki şeyini tutmuyor. Her şey güzel olacak dediler. Milletin gıkı çıkmadı. iki yüz beş lirada mavi kart altı yüz liraya çıktı.
Bu zamana kadar gele, belediye başkanlarından çok farklı bir imajı var.
Adamın yaptığı bir şey yok ki. Neye düşüneceksin yani? Beğenmiyorum tabii. Neyini beğeneyim? Hiçbir icraatı yok. Her şey güzel olacak ya. Görüyor vatandaş, biliyor.
Boş. Hayal kırık. Her şey güzel olacak. Bak çok güzel her şey. Oh, günlük güneşlik.
Çalışmıyor ya. Bunu herkes de biliyor zaten. Adam tatilden beri gelmiyor.
Sayın İmamoğlu seçim zamanı İstanbul nimet nimet dedi. İstanbul'un hiçbir şeye ihtiyacı yok, her şeyi var dedi. Göreve geldiği günden beri hep mazeret, hep mazeret. Hiçbir hizmetini maalesef göremedik. Kendisine bir cumhurbaşkanlığı rolü verdiler. O da o havaya girdi. O havayla maalesef belediyeliği beceremedi. En son iki bin yirmi üçte Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tekrar kazanırsa beni görevden alır dedi. Sayın gazeteci Hulki Cevizoğlu ona güzel bir cevap verdi. Seni nereden alacak ki, görevde misin? Tekneden mi seni görevden alacak dedi. Ve hatta demek ki bizim bilmediğimiz, senin bildiğin gizli bir suçun var ki seni görevden alacak kadar, o yüzden korkuyorsun dedi. İmamoğlu böyle bir şey, ne söyleyelim ki?
İmamoğlu sosyete, tatile gidiyor. Parmak arası terlik, şort. Böyle halka uymayan bir adam. Adı İmamoğlu ama güya halktan biri gibiydi. Öyle biri değilmiş. Çalışkan da değil. Ona ne dedi Cumhurbaşkanı? Nerede olursan ol, afet olduğu zaman dön gel. Bu gelmiyor. Benim tatil yapma hakkım diyor. Böyle insanlara hizmet edemez. Rahatlığa alışmış zengin adam. A V M'si var, zengin. Halkın içinden gelse bir felaket olduğu zaman atlar gelir. Onun şansını adamı nedir yani? Hep o tatildeyken afet oluyor ama insan atlar gelir yani bir günlüğüne. Bence tembel, çalışkan değil.
İmamoğlu nasıl bir adam biliyor musunuz? Seçilmeden önce İstanbul'un gelirinin yarısıyla ihya ederim diyen bir üçkağıtçı bir adam. Beni seçerseniz ulaşımı her şeyi ucuzlatacağım diyen yalancı bir adam. üç yıldır İstanbul'a bir tane icraat yapmayan bir adam. İmamoğlu bugün benim bindiğim metrolarda iki üç tane kağıt asmış. İstanbul'da yaptığı bir şey var mı diyebilir misiniz? İmamoğlu şunu yaptı, bir tane gösterebilir misiniz? Ama Recep Tayyip Erdoğan dediğin zaman yere, göğe, havaya, denize nereye baksanız adamın icraatı var. Ben Vanlıyım. on yıl önce Doğu'nun halini bir bilseydiniz, bir görseydiniz neden destek verdiğimizi daha iyi anlardınız.
İmamoğlu'nun yaptığı hiçbir hizmet yok. Görünen köy kılavuz istemez. Her şey çok güzel olacak dediler. Oldu, oldu. Olmaz mı? Bütün otobüsler servisin S harfinden anlamayan firmalara peşkeş çekildi. Şu anda otobüsler çürüke çıktı. Şeyde, köşede İ E T T otobüsü arıza yapmış. Yol yardım aracı yanına yaklaşmış. Tamir etmeye çalışıyor. Ama tamiri bilen yok. Yürüyen merdivenler yine aynı. Hepsi aksak. Çok güzel oluyor bak. Ne güzel.
Büyükşehir Belediyesi'nden Ekrem İmamoğlu'na verdim oyumu. Ben AK Parti'ye ders vermek için yaptım ben bunu. Ama pişmanım. Elinden gelse yaşlının bile kartına engel olmaya çalışacaktı elinden gelse.
Bence kötü. Şu an seçim yaklaştı. Ben yine de her zaman söylüyorum. Yine Tayyip. Tayyip yine kazanmasını çok istiyorum.
Ekrem İmamoğlu bir varlık gösteremedi şu ana kadar. Adam gibi adam olacaksın yani.
Ekrem İmamoğlu'nun hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. En kötü adamı.
Çok iyi adamdı, çok güzel, temiz adam.
Yani hiç iyi şeyler düşünmüyorum. Ne yaptı ki? Henüz açılış yaptığı bir yer yok. Üçüncü yılı elle tutulur, gözle görünür bir şey yapmadı. Bunu yaptı diyemeyiz, bunu yaptı diyemeyiz. Sabahları yarım saat otobüs bekliyoruz ya. Sezon kapanmış, öğrenciler yok, sefer sayıları düşmüş, eşya taşır gibi üste koyuyorlar bizi yani. Yarım saat bir araç beklenir mi ya? Bir çalışması yok, yaptığı bir şey yok.
İstanbul'da yaptığı pek gözle görülecek bir şey yok. İstanbul'da sel felaketleri yaşadık. Kışın biliyorsun karda insanlar kaldı saatlerce diyelim. Bunu biz hiç AK Parti belediyesinde yaşamadık ve görmedik. İmamoğlu deyince aklıma benim tatil geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Vallahi ben gözle görülür bir şey görmüyorum açıkçası. Dünya bankalarında ve dünyadaki birkaç ülkeden milyonlarca dolar kredi aldı bu adam. Ne yaptı parayı? Şöyle bir şeye şahit oldum hocam. Devamlı duyuyordum internette falan. Hani otobüsler falan bozuluyor diyorlar diye. Çok Seyahat etmem açıkçası, otobüs kullanmam. Karşıya gidiyordum metrobüste, aynı şeyi ben de yaşadım. Metrobüs bozuldu. Mecbur aşağı indik, metrobüs değiştirmek zorunda kaldık.
Her şey çok güzel olmadı. Vizyon eksikliği var, samimiyetsizlik var. O akıl yok onda.
İmamoğlu hakkında ne düşüneyim ki ne kardeşim? Belli zaten, başa geçti, belediye başkanı oldu. Görüyor halını her yeri. Allah onların eline koymasın bizleri. Ben Tayyip'ten başkasını bilmiyorum.
Şahsımca iyi şeyler düşünüyorum. Dini bütün bir Müslüman. Yanlış tanımlıyor ama dini bütün bir Müslüman.
Fazla bir şeyi de yapmadı. Umduğumuz gibi olmadı gibi.
Belediye başkanı olduktan sonra çok fazla bir şey yapmadı. Zaten AK Parti belediyeler yapacağını yapmıştı zaten. Benim en çok kafama takılan otoban kenarlarındaki bu peyzajlar konusunda. Adeta perişan durumda onlar. Diyeceksin ki onları gereksiz olarak görüyordur, ekstra bir masraf diye. Hani diyeceğim tamam tasarruf yaptı, bu parayı nereye harcadı? O da meçhul bence. İmamoğlu'nun AK Parti'nin şunu yapmadığı, bizim yaptığımız dediği hiçbir şey yok. Ben göremiyorum yani şu anda. otuz iki yıldır ben İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni aldıktan sonra bir icraatını falan göremedim. Çok beklentimiz vardı genç olarak. Binali Bey'i biraz yaşlı buldular. Şu ana kadar kayda değer bir şeyini görmedim. Bir tarafsız olarak konuşayım. Partili olarak herhangi bir şey, ben hiçbir partiye de kaydım yok. Kendini eğer İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne millete verirse yapamayacağı iş, iş olmaz, yapar. Zannediyorum o düşünceleri farklı. Partinin içinde bir takım çekişmeler var Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtarmak için böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Vallahi hizmetlerini de bilmiyorum ki, ne yaptığını da bilmiyorum.
İmamoğlu hakkında çok kötü şeyler düşünüyorum. Her şey çok güzel olacak dedi. Hiçbir şey yapmadı. Memlekete tarih boyu bir hizmetler olmadı bunların. Bunların iftiradan, her türlü yalandan, fitneden başka hizmetlerini görmüyoruz.
Her şey güzel olacak demişti ama bazı konularda eksikleri var haliyle. iki bin yirmi üçü bekliyoruz.
Olumsuz düşünüyorum. Vaat ettiklerinin yüzde birini bile yapamadı. Boyunu aşan işlere karıştı. Belediye başkanı hariç bütün işlere bulaştı. Tatil bana yakışıyor dedi.